Bir adam vardı, zengin, güçlü, her şeye sahip. Ama bir gün her şeyini kaybetti. İflas etmiş, borç batağına saplanmış, ailesi ve dostları tarafından terk edilmişti. Hayatının enkazı altında ezilmiş hissediyordu. Artık dayanacak gücü kalmamıştı. Yaşamak için bir sebebi olmadığını düşünerek her şeyi sonlandırmak için yüksek bir dağın zirvesine doğru yola çıktı. Soğuk rüzgar yüzüne çarparken aşağıda uzanan boşluğa bakıp son bir adım atmaya hazırlanıyordu. Tam o anda yakınlardaki çalılıklardan gelen bir sesle irkildi. Merakla sesin geldiği yöne ilerlediğinde kalbini sızlatan bir manzarayla karşılaştı. Yerde kanlar içinde yatan bir anne geyik ve yanında tir tir titreyen minicik yavrusu duruyordu. Anne geyik bir ayının saldırısına uğramış ve ağır yaralanmıştı. Son anlarını yaşadığı belliydi. Adam kendi acısını bir anlığına unutup çaresiz hayvanın yanına çöktü. Anne geyik son bir gayretle başını kaldırdı ve nemli gözlerini adama dikti. O bakışlarda ne bir korku ne de bir öfke vardı. Sadece derin bir rica, sessiz bir yakarış vardı. Sanki "Lütfen yavruma iyi bak, onu sana emanet ediyorum" der gibiydi. Gözlerinden süzülen bir damla yaşla birlikte başını usulca yere bıraktı ve ruhunu teslim etti. Adam o an dona kaldı. Az önce kendi canına kıymayı düşünen adam, şimdi kollarında annesiz kalmış küçücük bir canla baş başaydı. Yavru geyik korkuyla adama sokuldu. Adamın kalbinde bir şeyler eridi. Kendi acısı, bu masum yavrunun çaresizliği yanında ne kadar da önemsiz kalmıştı. O an anladı ki hayat ona ikinci bir şans vermişti. Belki her şeyini kaybetmişti ama artık yaşaması için çok değerli bir sebebi vardı. Küçük geyiği nazikçe kucağına aldı. Dağın zirvesinden aşağıya, ölüme değil, yeni bir hayata doğru yürümeye başladı. Artık yalnız değildi. Bu küçük can onun umudu, yaşama sebebi olmuştu. Bu hikaye, en karanlık anlarda bile umudun nasıl yeniden doğabileceğini ve bir cana umut olmanın kendi hayatını kurtarmak anlamına gelebileceğini bize hatırlatıyor. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.